Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Asphalt 8'e geri dönüş yapıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Asphalt 8'e en son 1-2 ay önce çekiyordum. Ve artık Asphalt 8'e geri dönüş yapıyoruz. Aga be, çok özlemişim. Bu arada arkadaşlar en son oyunda güzel arabalar vardı. Oyuna şey arabası gelmiş. Bugatti Chiron gelmiş. Ben rengini sarı yaptım. Yani o yüzden sarı olarak gözüküyor. Şunun rengini bir değiştirelim. Renk nereden değişiyordu? Onu bile unutmuşum ya. Boyadan mı değişiyordu? Evet. Ne zamandır oynamıyorum. 2 ay oldu. Orijinal rengi en baştaki şöyleydi. Böyle de çok güzel. Neyse arkadaşlar biz şimdi oynamaya başlayalım. Oyuna sıfırdan başladım. Hiçbir şey yapmadım. Şimdi çok oyunculu. Tam boşver. Kariyer modu Dodge GT ile oynayacağız. Başka bir arabamız yok zaten. Sesi çok güzel. Evet şimdi bekleyelim. Alp 5. Alpstar ya da Alp 5. Alpstar herhalde. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Önceden aklımda kalan taktikleri uygulayacağım. Artık böyle şey de oluyormuş. Kusursuz nitro bastığımızda öyle şeyler çıkıyormuş. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Eskiden buralarda ne güzel yarışırdık. Volkswagen Beetle. Arkadaşlar Roblox çektik, bayağı çektik. Birazcık Harika Panda'nın sözlerinden çaldım. Ama gerçekten Roblox'u çok çektik. O yüzden başka oyunlar da çekeceğim. Mesela Among Us bu aralar çok popüler oldu. Sese Gel bile çekiyor. Among Us çekebilirim. Asphalt 8 çekeceğim zaten. Scary Teacher belki de çekerim. Of! Fazla uçtum.
Keşke havada nitro basabilsek. Bugün fazla yarışamayacağız herhalde. 1-2 gün sonra yeni video gelecek arkadaşlar. Bugünün ikinci videosu olacak. Olmayabilir de bilmiyorum. Bazen atamıyorum. Hop. Kralım şurayı özlemişim ya. Of. Bunun içinden geçebiliyoruz sanmıştım. Belki de arkadaşlar Dream League Soccer da çekebilirim. Tabi çekersem hileli olarak yüklerim. Hileli olarak yüklersem arkadaşlar, yani şey olarak böyle hafif hileli, böyle sadece istediğimiz oyuncuları alabildiğimiz bir şey. Çoklu kredi bonusu. Ben bu videoyu izleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 3 kat aldık. O McLaren'lar. Keşke böyle de arabalarımız olsun. Arkadaşlar ben videodan önce böyle hafif hileli, yani istediğim sınırsız A ve sınırsız paralı indirmeyi denedim ama olmadı. Şimdi paramız oldu da hani 3 kat gelecekti bize. Belki de ben yanlış biliyorumdur. Bakalım ne olmuş. Arabalar da ne güzel. Şu an bana şu araba yeter. Neredeydi o? Heh, bu. Bu araba bilemedin Renault Clio 200 EDC. Audi R8'i almayacağım. Pek de sevmiyorum. Klasik D sınıfı ama. Arkadaşlar bir sonraki bölümde herhalde, yani Asphalt 8'in bir sonraki bölümünde karşınıza çok hızlı bir arabayla çıkacağım. Yani o kadar da hızlı değil. Ama herhalde C sınıfıyla bir arabayla çıkabilirim. Belki de. Evet şimdi yarışa girelim. Yarışı bitir ve 5 dakikadan daha önce bitireceğiz. Zaten yarışı bitirmek kolay. Zor olan süre. Zaten aslında bu kadar da süre zor değil. Arkadaşlar herhalde ben Among Us çekeceğim. Katil kim öyle bir şey. Bu aralar çok popüler oldu yani. Önceki sözlerimi tekrarladım. Hastası oldum ya kusursuz Nitro'nun. Çok seviyorum. Taklamızı atalım. Hoppa. Birazcık sesim yankılandı sanki.
Audi R8 çekil bakayım. Bu ne, Renault mu? Oradaki Renault çok şey. Kendisi 180'den 190'dan falan gidiyordu. Ama nitrosu çok iyi hızlandırıyordu. Hoppala. Karşıya geçtik ama araba yıkıldı. Araba yani ayıp olmasın ama arabanın perti çıktı. Araba parçalandı. Sam sam sam. Oo bak iyi sürüyorlar bunlar. İşte, şu an hiç konuşmayacağım yani. Hangi oyunu çeksek ki? Asphalt 8 %100 bir sonraki bölümde Asphalt 8 gelecek. Yani 2 gün veya yarın. Buraya çıkmayı çok özlemişim. Arkadaşlar önceki tabletimde Asphalt 8 vardı. Arkadaşlar onda da böyle 300 basan bir tane araba vardı, onu alacaktım. Biri külüstürden biraz daha gerçekçi. Markasını hatırlamıyorum ama. Arkadaşlar bir sonraki videoda belki efekt koyarım, belki de koymam. Bir de ben daha kaç bölüm önce demiştim size introları nasıl koyacağım da. Neyse arkadaşlar, videomu 12 dakika yapacağız. Ben reklamı izleyip geliyorum. Arkadaşlar videoyu izledim. Herhalde birincisinde vermiyordum. Festival parası paketi. Oh, aldık. Bir tane şey kartı verdi. Evet. Son bir yarış yapacağız. Bunda artık hangi yarış yapsam? Kariyer modunda Audi R8 gerekiyor. Biz de o zaman Alpleri oynayalım. Alps yani. Sadece Dodge Dart GT ile oynayabiliriz. Arkadaşlar yarın karşınıza sanırım Cadillac XS ve Cadillac ASS ile çıkacağım. İsimleri o da olmayabilir. Alps. Alp 5 veya Alps. Ama büyük ihtimalle Alps. İngilizce öyle, Türkçesi Alpler.
Cadillac ATS misin, XS misin bilmiyorum ama çekil önümden. O güzel uçtu. 50 kusursuz nitro atışı gerçekleşti. O üstte de bir tane şey açtım. Oh yeah. Ben bu yönden gitmeyi severim. Ben sol yönü daha çok seviyorum. Neden ama bilmiyorum. Sol daha çok hoşuma gidiyor. Bekleyin şimdi kusursuz nitro şovu geliyor. Bye bye. Oh. Video 13 dakika geçmemesi lazım. Oo. Ha, çıkacağım oraya. Çıkamadım. Şimdi bu nitrolu 220'ye çıkıyor. Yani kusursuz nitroyla. Oyunun başını zaten göstermedim. Başına böyle 1500 altın topla diye yarım saat uğraşıyoruz. Orayı göstermedim. Orada da Ferrari kusursuz nitroyla 280'lere falan çıkıyordu. Normalde en az bir 300 basmasını bekliyordum ben. Koskoca Ferrari yani. Ve yarış bitti. Geç ileri. Ben bu reklamı da izleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu reklamı da izledik. Sanırım şimdi bir tane Cadillac alabiliriz. Dur. Festival paralar için. 20 saniye havada asılı kal. İkinci günde de görevler varmış. Bunları da alalım. Ben hepsini alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şu an bitti ve şimdi param 9000'e çıktı. Bu 10.000. Cadillac ATS bu. Cadillac XS. Arada 6 4. Bu nimesi 6, bu nimesi 7. İkisi de aynı şeyden mi? Bunun hakimiyeti 1200, bununki 1180.
O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda Cadillac XTS'yi alacağız ya da ben şimdi videoyu durdurayım. Bir yarış daha yapıp geleyim. Öyle Cadillac XTS'yi alırız. Boyasını da mavi yaptım. Arkadaşlar herhalde artık bunlara yani Asphalt 8 bölümlerine artık yarış delisi diyeceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Biz Cadillac XTS'yi alacaktık. Kaç basıyormuş o? 218. Ondan daha iyi bir arabamız var. Eski arabamız Audi R8, Audi RS3 Sportback. Çok severdim ya seni. Ama geride kaldı. Bu neymiş? Kawasaki Z800. Kawasaki'ymiş bu tam Kawasaki. Bunu alacaktım ama Cadillac XTS alacaktım ama bir şeyler oldu. Arkadaşlar ben beyaz boyayı sevmem. Kırmızı tatlı, siyah yani sarı yok. Kırmızı. Mavi çok şirin oldu. Mavi de kalsın. Evet arkadaşlar bu bölüm buraya kadardı. Herkese görüşürüz. Bay bay. Videonun başlığını da herhalde görmüşsünüzdür. Araç delisi miydi? Ne yapacaktık? Hatırlamıyorum. Ama herhalde artık yarışçı diyeceğiz. Ne diyeceğiz bilmiyorum ama herkese görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.